Oh.
Babaanne bu para yetmez.
E, o kadar yavrum başka yok ki.
Bu hayattan da fakirlikten de.
Aa, bunun içine koymuştum ben. Altınlar. E burada yok. Başka bir yere mi koydum acaba? Yok canım. Allah Allah. Ona koymadım ki. Ay şimdi kafayı yiyeceğim. Nerede bu? Hay Allah'ım ya Rabbim. Aman be Şükran. İyice bunadın sen artık. Leyla'ya mı sorsam acaba? Belki görmüştür o. Leyla! Leyla!
Geldim babaanne, niye bağırıyorsun?
Ha, geldin mi? Yavrum, ben biraz altınlarım vardı da. Şimdi sana vereyim diye baktım ama yok. Bulamıyorum. Sen gördün mü bir yerlerde?
Yok babaanne, ben nereden bileceğim altını?
Ay vallahi kafayı yiyeceğim şimdi. Yani yok, koyduğum yerde yok.
Kaldırmışsındır, bir yere hatırlamıyorsundur. Efendim Ayşe.
Haberi okudun mu?
Ne haberi?
Ben anlamadım ya. Haberlerde Emine'nin adı niye geçiyor abi?
Bilmiyorum.
Hayır bir de Bahar Hoca'yla da araları iyiydi yani, seviyorlardı birbirlerini.
Evet ya. Çok severdim. Çok güzel insandı.
Ne oldu? Leyla.
Oturabilir miyim?
Gel tabii otur gel.
Bahar Hoca'ya mı konuşuyorsunuz?
Aynen.
Benimle çok ilgilendi okulda. Hiç yalnız bırakmazdı sağ olsun.
Ekim. Selim Hoca'nın haberi var mı acaba?
Aradım, açmadı telefonunu.
Olmaz ya. Haber vermek lazım Ekim.
Adam yıkılacak öğrenince ya.
Bence haberi olmalı.
Bence de bu arada ya.
Ben ne yapayım ki? Mesaj mı atalım?
Sen atsana Ekim.
At at.
Ee, hocam okulda çok kötü bir şey oldu.
Tamam bırak yazma. Belki görmüştür haberlerden.
Daha gelmemiş. Nerede biliyor musun?
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته إصرا
Hocam iyi misiniz?
Yavrum benim.
كما حملته على
Bahar. Şimdi gelsem.
Bırak küreği.
الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا
Bahar Hanım için son görevimi yerine getirmek için geldim.
Elini sürmeyeceksin.
طاقة لنا به.
Selim hocam.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم.
Şu gelene bakın. Emine'yi bıraktım.
Bana, bana yalan söyledin.
Allah kahretsin.
İşte ben göstereceğim ona gününü.
Bırak şimdi onu. Hemen gidip Emine'yi bulmalıyız. Ya polise giderse?
Hiçbir şey olmayacak. Bu ruh haliyle hiçbir şey yapamaz. Hem elinde kanıt bile yok. Unuttunuz mu? O yüzden sakin olun. Sakin.
Bütün geçmişlerimizin ruhu için, hasreten Bahar Hanım'ın ruhu için El Fatiha.
Dağhan, sen niye Ozan'a öyle bakıyorsun?
Okulda görüşürüz.
Sen bize gelmeyecek misin? Biz okul otobüsüyle geldik.
Buradaki görevimizi tamamladığımıza göre artık gidebiliriz. Daha önemli dertlerimiz var.
Kaçtım ben.
Nereye?
Ne oluyor Ozan? Ne bu haliniz? Yine bir hatlar karıştırıyorsanız eğer.
Hiçbir şey karıştırdığımız yok. Aramızda. Bro.
Hadi Melisa. Hadi Melisa.
Nereye gidiyorsun?
Selim Hocam, iyi misiniz siz?
Hiç iyi değilim. Siz var ya, siz ikiniz de adam falan değilsiniz lan. Bahar sizin yüzünüzden öldü. Öyle okulu satıp kurtulamayacaksınız. Bu işin peşini bırakmayacağım çünkü.
Bana bak, sabrında bir sınırı var. Yeter, haddini aşıyorsun.
Bahar kazayla ölmedi.
Bahar eceliyle öldü. Takdiri ilahi.
Ben sana ilahi göstereceğim ulan. Göstereceğim lan sana.
Yeter.
Hadi elinden geleni aldırın ilahi.
Hocam sakin olun hocam. Gelin götüreyim ben sizi.
Ne yapmışlar buna? Soymuşlar mıydı?
Kesmiştir mal.
Yeni kankaları bu sefer koruyamamış onu.
He, ne demiş atalarımız? Sürüden kaçanı kurt kapar.
Ozan'ın işi mi bu?
Başka kimin olacak hayatım? Şunun tipine bak.
Ozan aç dedim sana şunu! Aç!
Daha?
Ne oluyor lan? Lan ne yapıyorsunuz çocuğa? Lan hasta mısınız siz lan?
Koş çabuk makas bıçak ne bulursan getir, boğulacak çocuk.
Tamam, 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 Tamam. Tamam iyiyim, sakin ol Ayşe.
Bırak!
Öyle kalacak o.
Çekil be! Ya siz ne kadar aptal, ne kadar kötü insanlarsınız ya! Hiç mi insanlığınız yok sizin? Niye durmuyorsunuz? Ne durduracaksın ya? Daha sabah cenaze dedik, sabah, sabah! Ölüm de durdurmayacaksa ne durduracak?
Yok. Bizde insanlık falan yok. Eğer beğenmiyorsan defolup o kokuşmuş mahallene geri dönersin, anladın mı?
Asıl sen defol ya.
Oo, Varoşovaların en ahlaklısı da geldi. Oktober. Sen kimin okulundan kimi kovuyorsun ya? Senin okul paranı benim babam ödüyor, babam.
Zaten geldim oğlum. Allah sizin belanızı versin.
Ya siz böyle paranızla güç gösterisi yapacak kadar zavallısınız.
Ya değil mi?
Böyle bunu yapan da, sessiz kalıp izleyen de, alkış tutan da hepiniz var ya zavallısınız. İğrenç insanlarsınız ya siz.
Ver onu bana.
Kes kes bak şurayı daha dikkatli kes.
Sıkma canını.
Kanat!
Ozan. Kaldır onu abisi, kaldır kaldır.
Kaldırdım, kaldırdım.
Aferin sana.
Babanın yöntemleri enteresanmış. Şimdiden sevdim kendisini.
Öyledir. Acayip sevgi dolu bir babadır.
Hanginiz daha çok sever?
Anlamadım.
Yani senin bir kanatı mı? Hanginiz daha çok sever?
Bilmem. Babam duygularını pek belli etmeyi sevmez.
Ah, Leyla. Bir yere mi gidiyorsun Leyla?
Evet. Benim için çok önemli biriyle buluşacağım.
Ama okulda bir sürü olay olmuş, arkadaşın kayıp. Bugün gitmen şart mıydı?
Sanki gitmesem ne değişecek?
Ben senin bu elbiseni hiç görmemiştim. Oo, pahalı bir şeye benziyor bu.
Öyle.
Nasıl aldın kuzu?
Aman babaanne, ya arkadaşımdan ödünç aldım ya. Sen sorup duruyorsun şimdi.
Leyla, ben seni eksik mi bırakıyorum kızım? Biliyorum, sen de diğerleri gibi güzel elbiseler, ayakkabılar giymek istiyorsun ama bizim gücümüz belli, hayatımız belli. Bir gün ödünç alırsın, ikinci gün ödünç alırsın.
Babaanne şimdi sen bunu neden yapıyorsun bana? Bak ben gayet iyiyim. Keyfim çok yerinde. Ya neden böyle boş boş soru sorup beni mutsuz ediyorsun?
Evladım, gerçekleri söylüyorum ben sana. Sonradan üzülme diye. Bizim hayatımız ortada.
Anlattıkların senin gerçeğin. Benim değil. Ben öyle sizin gibi her şeye şükrederek yaşayamam.
Hadi yiyin bakalım bunu, hadi.
Birazcık da başka arkadaşlar yesin. Farkında mısın? Mahallenin ortası burası ve ileride park var. Burada da çocuklar oynuyor. Ne biçim araba kullanıyorsun sen?
Yine sinirlisin. Kusura bakma görmedim.
Ha, görseydin ezecektin yani, öyle mi?
Bu kadar da değil canım.
Ne istiyorsun benden?
Senden mi?
Niye geldin diyorum yani. Anlamadın mı?
Bu kadar önemsiyor musun sen kendini? Sana gelmedim. Okulda yaşananlar çok ağır geldi. Biz de biraz nefes alıp kafamızı dağıtmak istedik sadece.
Kanat?
Ben kapıya kadar geliyordum, yorulmasaydın.
Dayanamadım.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Hadi gel. Yarın okulda görüşürüz.
Duy beni, duy beni.